Geleceğiz diyorsunuz. Vallahi ilk başladığımız zaman da böyleydi. Kimse ne olduğunu bilmiyordu. Ama hepimiz biz Turgutoğlu olduğumuzu öğrendik. Ve her şeyimizi terk ederek biz Turgutoğlu'yuz demeye başladık. Demek ki oluyormuş. Bu da olacak. Bu kesinlikle olacak. Nasıl olacak? Bu Allah'ın takdiri ilahisidir. İster biz gayret edelim, ister etmeyelim. Çünkü Anadolu'ya geldiğimiz zaman Anadolu'nun Türkleşmesinde, İslamlaşmasında bizim Turgutoğlu atalarımızın büyük emekleri var. Allah bu emekleri zayi etmez. Bir gün bunlara bu liderliği verecek. Bu kesin. Ama biz çabalarsak bir an önce birbirimizden kaynaşır, birliğimizi, beraberliğimizi bir kurabilirsek bu erken alınır. Değilse bu zaman içerisinde olacak. Buna inanın. Belki biz görürüz, görmeyiz. O kadar da önemli değil. Ama mutlaka bu olacak. Ve Turgutoğulları bunu da başaracak. O zaman da diyeceksiniz ki ya biz böyle düşünüyorduk. Turgutoğulları bir araya gelmez diyorduk ama geliyormuşuz diyeceğiz. Onun için ilkin birlik beraberlik olalım. Nereden başlayalım birlik beraberliğimize? İlkin muhtarlardan başlayalım. Şimdi her mahallenin muhtarı neden Turgutoğlu olmasın? Ya illa o mahallede bütün Turgutlar yaşayacak anlamında değil. Ya öyle bir aday olarak gösterilsin ki ya bu adam bunu yapar. Kariyeriyle, duruşuyla, fikriyle, zikriyle, kişiliğiyle yapar demesi lazım. O zaman işte o mahallede biz ilkin muhtarlıklarımızı alırız. Sonra onun büyüğüne geçeriz. Odalarımızı alırız. Allah razı olsun, bak kaç tane odamız oldu. Kaç tane muhtarımız var Akşehir'de. Odaları aldığımız zaman da ya herkes odaların üyeleri illa Turgutoğlu değil ki. Olmayacak da zaten ama ne yapacağız? Biz oraya kendimizi layık göreceğiz. Biz bu işi yaparız. Bizim bu kadar yeteneğimiz var, kabiliyetimiz var, gücümüz var diyeceğiz ve odaları alacağız. Sonra resmi dairelerde ya dünya kadar bizim memurumuz var, müdürlerimiz var. Her bir resmi kurumda. Bunlar nasıl gelmişler? Bunlar sınavlarla gelmişler. Diş tırnak gelmişler. Ama siyasete geldiğimiz zaman maalesef yerel yönetimde ben bunu her toplantımızda Yunak Belediye Başkanı da söyledim, Akşehir Belediye Başkanı da söyledim. Biz neden temsil edilmiyoruz? Biz nüfusumuz %40'sa Akşehir'de bizim belediyede de %40 temsil edilmemiz lazım. Ama bizi çok önemsemiyorlar. Ama niye önemsemiyorlar? Turgutoğlu gelirse bu işi daha iyi yapar, başarır, ön plana çıkar korkusu var. Buna inanın bakın. Bunların beyninin altında yatan bütün şeyler bunlardır. Onun için hep bizi dışlamışlardır. Aşağı köylü demişlerdir, tıraş demişlerdir. Çünkü bizim başaracağımızı biliyorlar. Çünkü Turgutoğlu zekidir. Turgutoğullarına bakın. Hepsi okumuştur. O bize yakıştırılan vurducu, kırdıcı, gece hayatı bize öyle yakıştırılmış ki ama hiçbir zaman öyle değil. Bakın herkes pırıl pırıl, herkes bir yerlerde, öyle değiliz. Biz bunu yıkmamız lazım. Bunu neyle yıkacağız? Birlik beraberliğimizle. Yani resmi dairedeki müdürlerimiz bir Turgutoğlu geldiği zaman ona hizmet etsin inşallah. Kendilerini en güzel şekilde orada temsil etsinler ve o makamın haklarını versinler. Sonra geleceğiz o zaman işte belediye başkanlığına diyeceğiz ki biz varız kardeşim. Biz de artık bundan sonra biz adayız.
Belediye başkanlıktan sonra o da yeterli değil ki aslında. Biz Ankara'da temsil edilmiyoruz. Biz kaç defa Ankara'ya gidiyoruz. Hangi partiden olursa olsun. Biz derneğimizde bu seçimlerde bütün partileri misafir ettik arkadaşlar. Görmüşsünüzdür, takip etmişsinizdir. Bütün partilerin birinci sıra adayları ve il başkanları bizi ziyaret ettiler. Turgutoğullarını. Kendimizi onlara anlattık. Dedik ki biz buyuz. Biz Turgutoğlu'yuz. Gücümüz bu. Adamlar o kadar memnun ayrıldılar ki şimdi biz rahatlıkla onlarla görüşebiliriz. Ama bir tane Turgutoğlu vekilimiz yok. Şuna inanın bakın, burada çıkmazsa vallahi yemin ederim göreceksiniz Rize'den bir milletvekilimiz çıkacak Turgutoğlu. Ama biz kendi vatanımızda, kendi toprağımızda niye çıkarmıyoruz? Niye çıkarmıyoruz? Çünkü birlik beraberliğimizi gösteremiyoruz. Ama biz bunu Konya'da büyük gayretlerle her partiye ama istisnasız bölücü partilerin dışındaki her partiye gidiyoruz. Her partiye de anlatıyoruz. İşte arkadaşlarım şahittir, dernek yöneticileri. Tek tek gidip bunlara biz Turgutoğlu'nu anlatıyoruz. Kitaplarımızı veriyoruz, gösteriyoruz. Koskocaman belediye başkanları hayret ediyorlar. Allah Allah siz neymişsiniz diyorlar. Biz bu ülkenin, bu vatanın asli unsuruyuz. Hakikaten de öyle. Gidin, her yerde tarihi eserlerimiz var. Bizim, size 2-3 hatıramı anlatayım. Biz Afyon'daki o büyük şeyde, kurultay demeyelim, sempozyumda bir sanat tarihçi hocamız geldi, profesör. Hocam dedi ya, hocam dedi ya, siz kendinizi bilmiyorsunuz dedi. Hayırdır hocam? Osmanlı'da dedi, Selçuklu'da hiçbirinde Turgutoğulları kadar kadın vakfiyesi yok dedi. Ama biz bilmiyoruz. Düşünün, her bir beyin hanımı vakıf kurmuş. O kadar çok vakfımız var ki inşallah şurada okursunuz kitabımızda bunların hepsi var, vakfiyelerimiz. Biz kendi gücümüzü bilmiyoruz. Gene aynı şeyde bir profesör geldi, tarihçi. Hocam dedi o da, siz gücünüzü bilmiyorsunuz dedi. Almanya'nın dedi en büyük markası ne? Mercedes. Hocam dedi siz Osmanlı'nın Mercedes'ini üretiyordunuz. Yani Selçuklu'nun ve Osmanlı'nın en güzel atlarını bizim Turgutoğulları yetiştiriyor. Ve onun için de bizim coğrafyaya at çekenler coğrafyası diyorlar. Aslında at çekenlerde boy falan yok. Sadece Turgutoğullarının olduğu coğrafyaya at çekenler deniyor. Yani en güzel atları biz Turgutoğulları yetiştirmişiz. Almanya'nın Mercedes'i gibi o devrin Mercedes'lerini de biz Turgutoğulları yetiştirmişiz. Ama bugün bakıyoruz maalesef biz bunlara sahip çıkamıyoruz. İşte inşallah bu toplantımızın en büyük gayesi birlik ve beraberlik. Başlıyoruz biz burada ama ben şuna şahidim.
İnsanlarımız birlik beraberliği çok istiyor. Fakat ne hikmetse işte olmaz diye bir hep olumsuz bakıyoruz. Ya pozitif bakalım. Negatif bakarsak işler negatif olur. Pozitif bakarsak pozitif olur. Birleşiriz kardeşim. Biz birlik oluruz. Ticarette birlik olalım. Ya işte bakın biz buraya niye geldik? Ya bir Turgutoğlu'nun yerine gelelim. Biz Konya'da öyle yapıyoruz. Ben şahsen ve dernek olarak mutlaka Çakı Bey diye bizim bir Yavaşlıların, bir Turgutoğlu'nun şeyi var, lokantası var. Bütün misafirlerimi ben ilkin oraya götürürüm. Vallahi Konya dışından, Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin. İlkin oraya götürürüm. Ha sonra başka yerlere götürürüm. Biz de öyle yapalım. Akşehir'de ilkin kendi mekanlarımıza gidelim. Kendi kahvelerimize gidelim. Kendi lokantalarımıza gidelim. Kendi satış yerlerimize gidelim. Kendi benzinliğimize gidelim. Neden olmasın? Bunları mutlaka başarmamız lazım. Biz bunları yapıyoruz. Mutlaka Akşehir'de de bunların yapılması lazım. İşte biz bunları yaparsak birlik beraberliği oluruz inşallah. Ticareti biz kendi aramızda yapalım. Ha dışarıda yapmayacağız diye bir şey yok. Ama ilkin kendimiz. Sonra dışarıdan yapalım. İnşallah bu birlik beraberliği sağlayabilirsek biz mutlaka mutlaka belediye başkanlığı da alırız. Buna inanın. İlkin inanalım. İnanmazsak başaramayız. Hayal kurmadığınız müddetçe oraya ulaşamazsınız. İlkin hayal kuracağız. Biz bunu yaparız diyeceğiz ki Allah'ın da takdiri ilahisiyle mutlaka bunlar gerçekleşecek. Fazla zamanınızı almayayım. Yemekler hazırmış herhalde. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Var olsun Turgutoğulları.